Efendim, sağlık rehberimizden tekrar merhabalar. Bu haftaki konuğumuz göz doktorumuz Günal Kahraman Bey. Günal Bey, programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkürler.
Günal Kahraman kimdir? Bir tanıtabilir misiniz?
Günal Kahraman, ben göz doktoruyum. Yaklaşık 16 seneden beri Avusturya'da yaşıyorum. Eğitimimi İzmir Ege Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra buraya ihtisas için gelmiştim. Önce ekonomi okudum. Daha sonra üniversiteden gelen ilgiyle burada uzmanlığımı yapmaya karar verdim. Önceden üniversitede çalışıyordum. Yaklaşık 3 seneden beri şimdi şu anki çalıştığım Krankenhaus Barmherzige Brüder'e geçtim.
Nedir bizim genellikle şikayetçi, hastaların şikayeti olduğu noktalar, şikayetçi olduğu noktalar?
Avusturya'da yaşayan Türk hastaların en büyük sorunu dil bilmemeleri. O yüzden doktora gitmekten çekiniyorlar. Özellikle yanlarında tercüman olmayınca doktora gitmekten çekiniyorlar. En çok şikayetleri özellikle gözlük, daha sonra göz tansiyonu, katarakt ve şeker hastalığına bağlı gözdeki değişmeler. Özellikle Türkiye'den gelen hastalarda Behçet hastalığı çok görülüyor. Avusturya'da Behçet hastası olan birkaç yüz Türk vatandaşımız var veya Türkiye kökenli hastamız var. Avusturyalı doktorlar Behçet hastalığından çok fazla haberleri yok veya çok fazla bilgileri yok. O yüzden bana gelen birçok Behçet hastası var.
Sebebi nedir o Behçet hastalığının?
Behçet hastalığının sebebi tam olarak bilinmiyor ama genetik bir hastalık olduğu düşünülüyor. Ve Türkiye'den, Türkiye, Japonya ve İsrail'den gelen hastalarda çok görülüyor.
Yani o toprakların insanına mahsus bir hastalık mı bu?
Anadolu kökenli olan hastalarda yoğun olan bir hastalık.
Günal Bey, nedir hastalara tavsiyelerimiz? Sağlıklı bir göz, çünkü göz nimeti hakikaten bir insan için çok çok önemli. Belki birçok uzuvdan çok daha fazla önemli. Tavsiyeleriniz nelerdir?
Özellikle belli bir yaştan sonra yani 40'ından veya 50'sinden sonra hastaların arada sırada göz doktoruna gidip göz tansiyonunu ölçtürmeleri ve gözün arka tarafını kontrol ettirmeleri gerekiyor. Aynı zamanda şeker hastalarının özellikle her 6 ayda bir gözlerini kontrol ettirmeleri gerekiyor.
Eğer erken teşhis edilirse şeker hastalığına bağlı değişen, retinada değişen değişmeler tedavi edilebiliyor. Ama eğer geç kalınırsa tedavisi bizim açımızdan çok zorlaşıyor. Eğer bir sorunu olursa insanın fazla süre beklemeden direkt göz doktoruna gitmelerini tavsiye ediyorum.
Zaten bu devletin vermiş olduğu imkanlar oldukça geniş, fazla sigorta imkanı. Bunu istifade etmek gerekiyor, değil mi efendim?
Avusturya'da biliyorsunuz kasayla veya kendi sigortanızla ücretsiz olarak göz doktoruna gidebiliyorsunuz. Bir yanında bir sürü muayenehane var.
Zaten ekranlarda sizin iletişim adresiniz olacak. Oradan size de ulaşıp özel randevu alıp yanınıza gelebilirler, değil mi efendim?
Çok teşekkürler, bekliyorum.
Biz de çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun efendim.
Teşekkürler geldiğiniz için. İyi günler.
Efendim bu hafta sizlere Günal Kahraman Bey ile birlikteydik. Onun muayenehanesinden seslendik. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.